Merhaba arkadaşlar, ben Pampa Gamer T R'den Barış Öncü. Şimdi fishao videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bu sefer Batuhan arkadaşımız yok. Ben tek çekeceğim. Deniz kabuklu toplayalım şöyle. Aslında tek başınıza çok eğlenceli bir oyun değil ama arkadaşınızla oynadığınız zaman ise acayip eğlenceli bir oyun. Normalde videoları o çekiyordu. Şimdi de Fishao'nun devam videolarını da ben çekiyorum arkadaşlar. Ve onun sesi nedense çok az çıkmış. Benim sesim fazla çıkmış. Benim sesim onun sesini bastırmış çünkü. Hadi oo, balık tutacağım balık. Sardalya yakalandı. Bakalım dünya rekoru neymiş. Bununla yakalandı. Hamurla solucanla yakalanmış. Dünya rekoru on altı santimmiş arkadaşlar. Bayağı büyük görüldüğü gibi. Şşt, papaz balığı solucan. Ne diyorsun lan sen? Bu arada arkadaşlar, ıı, Fishao'nun videolarında çok şey olmamış. Şey olmamış derken yani ben biraz beğendim ama yani biraz benim için izledim, izlediğim hepsi komik geliyor arkadaşlar. Bence benim için biraz komik olmuş. Sizin için de umarım komik olmuştur. Onun kalan kanalını da beğenip abone ol-, olmayı unutmayın arkadaşlar. Bazıları bana video ya-, video yazmış diyorum, yorum yazmış. Sen küçüksün falan, videolarını kimse izlemiyor falan diye. Ben umursamayacağım arkadaşlar. İzlemezse izlemesin. Ben zevk alıyorum video çekmekten.
Bu arada arkadaşlar Minecraft çok kasıyordu. O yüzden Minecraft serilerine devam etmeyeceğim. Başka oyunlar şey yapmaya çalışacağım. Sanalika da gelecek. Beraber Sanalika çekeceğiz Batuhan arkadaşımızla. O biraz kasmaya başladı bile. Battlefield Heroes de çekebiliriz ama online nasıl oynanıyor hala bulmadık. O yüzden belki bulursak çekeceğiz. Bu kadar yeter ya. Biraz balık tutalım hadi. Eğitim, başarılar. Ne piyano, tüm balıkları yakala. yirmi bir balık yakalamam lazımmış burada. Tüm nemşiler. Küresel başarılar. elli balık yakala. beş defa bir şey satın al. Bir defa beş yıldızlı balık yakala. yirmi beş arkadaş edin. beş turnuvada oyna. Turnuva oynayamam ben. O kadar da profesyonel balık tutucu değilim. Lan. İskele ne kadar kısaymış yeni fark ediyorum. Ben çardağa geldim. İskeleyi kısaltmışlar mı be? Ha, yok, kısaltmamışlar. Ne çabuk çardağa geldim. Şöyle şuradan atalım oltamızı. Olta gelirse. Hı, geldi. Attık oltayı. Arkadaşlar bu arada e, Fişo'nun diğer bölüm, önceki bölümleri yani bir, iki, üç ve dört bölümleri. Aha, geldi. Hadi kaçırdım. Fişo'nun birinci ve ikinci ve üçüncü ve dördüncü şeyleri, videoları beğenilenlerde ve son etkinliklerde bulabilirsiniz. Yüklenenlerde bulamazsınız çünkü onları Batuhan arkadaşımız yani Batuhan arkadaşımız yükledi. Diğer son bölümleri de ben yükleyeceğim. Tam olacak. Yani benim videom diye bulamazsınız o videoları ama beraber çektiğimiz için benim videom da sayılır.
Kaç dakika olmuş ki? Neyse arkadaşlar. Benim için bu kadar yeterli. Hmm, görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler, iyi oyunlar. Bu sadece tanıtım gibi bir şeydi. Görüşmek üzere.